Yeni Çağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, ekonomiye dair öne çıkan başlıkları konuşacağız. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yeni asgari ücret kararını açıkladı. Buna göre asgari ücret 1 Temmuz 2023 itibarıyla brüt 13.414 lira, net olarak da 11.402 liraya yükselmiş oldu. Şimdi hem asgari ücreti yorumlayacağız hem asgari ücretten sonra tabii değişen şeyler var, bunları da konuşacağız ve en önemlisi de Perşembe günü Merkez Bankası kararını yorumlayacağız. Gelecek olan kararı tahmin etmeye çalışacağız ama öncesinde canlı yayın konuma dönmek istiyorum. ENA Strateji Kurucusu Emre Şirin bizlere eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, hemen tabii ki de tüm Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren asgari ücretle başlamak istiyorum. Yeni rakam 11.402 lira. Çoğu isim özellikle rakam geldikten sonra tabii yorumlarda bulundu. Özellikle gelecek zamlarla bu asgari ücretin de eriyeceği konuşuluyor ama sizin yorumunuzu da merak ediyorum. Buyurun dinleyelim.
Sizinle defalarca yaptığımız yayınlarda hep şu konuya altını çizmiştik. Mesele maaşların kağıt üzerinde artışı değil, enflasyonla mücadele ve insanların alım gücünün artması demiştik. Sizlere gelen o yorumlar da doğru, ben de katılıyorum. Enflasyon problemi çözülmeden maaşlarda yapılacak artışlar insanlara çare olmayacak maalesef. Bundan çok uzun bir zaman öteye gitmeye gerek yok. Bir ay sonra bile bu rakamın anlamsızlaştığını maalesef herkes görecek. Seçimden sonra zamlar yağmaya başladı farkındaysanız ve devam ediyor. Seçimden önce yaptığımız yayınlarda, ben kendi YouTube kanalımda da diğer televizyonlarda da sizle de şunu söylemiştik. Bugünler daha iyi günler. Şimdi seçim öncesindeki ekonomik şartlara bakarak kötü diyordu herkes, kötü diyorduk daha doğrusu bizler. Ama şöyle bir uyarıda bulunmuştuk. Türkiye mevcut yapıyla devam ederse bugünler iyi günler, mumla ararız demiştik. Ki o dönemlere doğru geldik. Türkiye'deki maaş artışlarının farkı şurada. Enflasyon önden gidiyor, maaş artışları takip ediyor. İnsanlarda alım gücü artıran bir maaş artışı değil. Mesela bir asgari ücretlinin maaşı 8.500 liradan 11.400 lira geldiğinde bu artışla birlikte asgari ücretli kenara 1.000 lira atabilecek mi mesela her ay? Veya eşiyle çocuğuyla herhangi bir yere gidip bir yemek ekstra yiyebilecek mi? Sinemaya gidebilecek mi? Veya sosyal yaşantısında bir farklılaşma olacak mı? Bir katma değer yaratacak mı? Artı değer yaratacak mı? Soru bu aslında. Yaratmayacağını hepimiz biliyoruz. Koşullar kötüye gittiği için kötüye giden koşulların görülmemesi adına veya birazcık bertaraf edilebilmesi adına maaş artışları geliyor. Ama burada sadece asgari ücretin artması değil mesele. Bir şirketi düşünün. Orada 12 bin lira, 13 bin lira maaşa çalışan insanlar var değil mi? Asgari ücret 8.500 lirayken. Şimdi asgari ücret oldu 11.400.
Bu insanlar da maaş artışı isteyecek ve haklı. Yani tüm ücretleri ülke genelinde yukarı çekecek. Bu da aynı zamanda işverenin de sırtındaki yükü artıracak ki reel sektörde de ticaretin çok sağlıklı işlemediğini, dönmediğini, insanların para kazanamadığını belirsizlik ortamında ve enflasyonist ortamda çok iyi biliyoruz. Şimdi öyle bir noktadayız ki ne çalışan kesimi memnun, ne işveren kesimi memnun. Dolayısıyla bu asgari ücret artışlarını anlamlı hale getirebilmek adına Türkiye'deki enflasyon probleminin üzerine gitmek lazım. Ama maalesef gördüğümüz tüm atmosfer enflasyonun daha da artacağını ve bu enflasyonun kısa sürede çözülemeyeceğini gösteriyor. Alım gücünde de maalesef düşüşlere şahit olacağız bundan sonraki süreçte.
Hı hı. Şimdi eski bakan Vedat Bilgin özellikle 500 doların altında kalmayacak mesajı vermişti ama şu anki asgari ücrete baktığımızda o da 482 dolara tekabül ediyor. Aslında bir nevi kalmış oldu. Tabii asgari ücret zamlanınca doğal olarak başka hesaplarda değişmiş olacak değil mi? Hem birçok aylık da zamlanacak hem de aslında bazı rakamlar da değişecek. Onları da sizden dinleyelim. Özellikle rapor ücretleri, askerlik doğum borçlanmaları, stajyer maaşları aslında asgari ücret bu noktada çok önemli değil mi?
%100 bütün ücretler, bütün rakamlar, bu saydığınız hususlar ve daha fazlası güncelleniyor.
Hı hı.
Yukarı yönlü güncelleniyor. Ama şurada bir handikap var. Şimdi TÜİK'in enflasyonu %39. ENAG grubun enflasyonu %109. Bizim enflasyonumuza, hatta bizim TÜİK'in açıkladığı enflasyonun da altında bir artış aslına bakarsanız bu asgari ücret artışı %34 seviyesinde.
Hı hı.
Peki baz etkisiyle bugüne kadar buraya kadar geldi bu enflasyon %39'lara geldi. Peki Ocak, Şubat, Mart'taki enflasyon, oradaki o farklar, orada katlanılan maliyetler yani hiçbir şekilde karşılamıyor. Ve ben daha da ileriye götürebilirim bunu. ENAG'ın da %109 enflasyonu var ama o sepetin içerisinde bir sürü kalem var. Biz dar gelirlinin, yoksulun ya da orta halli vatandaşın asıl enflasyonun ne olduğunu hep konuşmuştuk. Ben özellikle hep altını çiziyorum bütün yayınlarımda. Gıda, ulaşım, ödediği faturalar, bunlar yani temel giderlerine konu mal ve hizmetlerin fiyatlarındaki değişimler son derece önemli. Özellikle gıda tarafında da nasıl fiyat artışları olduğunu hepimiz marketlere gittiğimizde görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu artış da yeterli değil, olmayacak. Olmadığı gibi ilave para arzlarının devam ettiği bir süreci yaşayacağız. Yapısal olarak devam eden problemlerin hepsi devam ediyor. Mesela vergi yükünün çalışanların sırtında olması ayrı bir problem.
En büyük problemlerden biri şu. Şimdi asgari ücrete %34 zam yaptık ama belki reel sektörde birçok firma çalışanına %34 yapmayacak. Belki %20 yapacak, belki %15 yapacak. Bazıları belki hiç yapmayacak. Bu şöyle bir sosyal problemi ortaya çıkarıyor. İnsanlar asgari ücrette eşitlenme yoluna doğru ilerliyorlar. Yani maaş skalası normal ücret haline gelmeye başladı. Onun üzerinde alanlar da dikkat edin. Hani beyaz yaka dediğimiz kesim belki bir noktada daha yukarıda alıyor ama 10 bin, 11 bin, 12 bin, 13 bin, 14 bin alanlar da aslına bakarsanız 8.500 olan asgari ücretin etrafında alıyorlar. Yani ne öldüren ne güldüren maaşlar bunlar Türkiye şartlarında. O yüzden insanların sosyal standartları gitgide aşağı doğru iniyor. Refah düzeyinde de ciddi bir azalış oluyor. Maalesef uygulanan, 12 yıldır uygulanan o ışıldayan ekonomi diye anlatılan ekonomi modelinin birikimli sonuçlarını, o yanlış ekonomi modelinin hasarlarını şu anda tüm Türkiye sırtlanmış, yüklenmiş durumda.
Evet, şimdi tabii asgari ücret de belli olduğuna göre bir diğer merak konusu bu haftanın da önemli konusu Merkez Bankası'nın Perşembe günü vereceği faiz kararı neden önemli? Tabii yeni bir yönetimle yeni bir yol çizilecek. Faiz artışı bekleniyor. Beklenti o yönde. Bu zamana kadar Mart 2021'den bu yana faiz artışı gerçekleşmiyordu. Beklenti nedir onu da sizden dinleyelim.
Şimdi bununla alakalı çeşitli tabii görüşler var. 25'e çıkacak diyen var, 20'ye çıkacak diyen var. Fakat benim aldığım bir duyum tabii ki. Net bir bilgi değil. İlk etapta %17 seviyesine çıkıp ikinci toplantıda, bir sonraki toplantıda da %8'lik bir marj daha ortaya koyup %25'e çıkartılması planlanıyor diye bir şey konuşuluyor ama bu her tarafta konuşulan bir şey değil.
Hı hı.
Kesinliği de yok. Kesin olan bir tek şey var. Faizler artacak. Ne kadar artacağını göreceğiz. Piyasaya ne kadar güven vereceğini göreceğiz. Faiz artışından ziyade politika metninde neler olacak? Yeni Merkez Bankası Başkanı nasıl ifadeler kullanacak ve sözlü yönlendirme güçlü bir etki yaratacak. Bunlara bakacağız. Tabii handikaplardan biri de şu: Merkez Bankası Başkanı değişti. Mehmet Şimşek değişti. Başka değişen yok. Yani Merkez Bankası'nın kadrosu aynen devam ediyor. Şimdi bu da ayrı bir handikap. Bu Merkez Bankası Başkanı dışındaki kadro bugüne kadar faizleri düşüren ve arttırmayan kadro.
Ya da eski Merkez Bankası Başkanı'nın da Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun başına gelmesi de aslında bir handikapı da beraberinde getiriyor değil mi?
Şimdi ona da bir yer verdiler yine ekonomi Camiasının içerisinde veya yönetimin içinde diyebiliriz. Fakat sıkıntı şurada, çelişki şurada. Bugün eğer Merkez Bankası rasyonel zemine dönüyoruz ve para politikasını ortodoks politikaya çevirip faizleri artırıyoruz diyecekse, o zaman düne kadar neden aynı üyeler o kararları almadılar diye sorgulanması lazım. Yani bu bir çelişkidir. O zaman şu akla gelir. Demek ki hiçbirinin karar alma yetkisi yoktu. Bir yerden bir talimat geliyor. Faiz düşüreceksiniz dendiğinde düşürüyorlar. Artıracaksınız dendiğinde de artırıyorlar anlamına geliyor. Diğer bir husus da şu piyasada konuşulan. Merkez Bankası başkanından sonra tabii kendisinin direkt üyeleri atama veya görevden alma yetkisi yok bildiğim kadarıyla. Cumhurbaşkanı karar veriyor. Aynı üyeler devam ederse bir güven sorunu ortaya çıkar deniyor. Ama Cumhurbaşkanı kararıyla üyelerde de bir değişime gidilirse burada biraz daha piyasaya güven veren bir hava oluşabilir diye bir görüş de var. Bunları yakından takip edeceğiz. Ben özellikle sözlü yönlendirmenin nasıl olacağını çok merak ediyorum. Politika metninde ne olacağını çok merak ediyorum. Fakat netice itibariyle bir faiz artışının geleceği de kesin. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki 2 yıl boyunca faiz sebep enflasyon sonuç politikasıyla gelinen noktada tüketilen rezervler, dolar TL'nin geldiği seviye ve yeterli görülmüyor. Ve vatandaşın yüklendiği enflasyon, tüm ülkenin yaşadığı bu ekonomik sıkıntılar boşunaymış demek ki. Yani o zaman yapılması gereken yapılmadı. Bugüne kadar 2 sene boyunca ertelendi ve bunun ağır sonuçlarını toplum tüm katmanlarıyla yaşıyor maalesef.
Evet, Sayın Mehmet Şimşek de görevi devralırken rasyonel zemine oturtacağız demek aslında 2 sene boyunca rasyonel zeminde olmadığının da en büyük göstergesi oluyor. Şimdi gelecek faiz artışı tabii en çok neyi etkileyecek? Bu merak ediyor. Kurlar ne olacak faiz artışından sonra? Dolar altında bir düşüş bekliyor muyuz? Ya da en önemlisi kredi kartı ve özellikle kur korumalı hesaplarda bir değişiklik olur mu? Beklentileri de konuşalım.
Şöyle ifade edelim. Bir kere Mehmet Şimşek'in geliş amacı etrafından bu görüşümüzü ifade edersek daha anlaşılır olur.
Hı hı.
Şimdi Mehmet Şimşek neden seçim öncesinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından hep dile getirildi? Bu şuraya mesaj, Batı dünyasına. Biz bizden son yıllarda çıkarttığınız sermayeyi tekrar istiyoruz. Buna ihtiyacımız var. Bakın sizin istediğiniz veya sizin arzu ettiğiniz politikalara uygun politikalar geliştirecek birini getirmek istiyoruz. Mesaj buydu. Mehmet Şimşek'in simgesel anlamı budur yani isimden ziyade. Dolayısıyla o tarafa ihtiyaç var. Bunu tespit ettikten sonra şunu söyleyelim. Yabancı sermaye olsanız, yurt dışında fon yönetiyor olsanız milyarlarca dolar getireceksiniz bir pazara ve para kazanacaksınız.
Eğer Türkiye'deki bu enflasyonist yapı, maaş artışlarını da şimdi tekrar hesaba katalım. Maliye politikasındaki bugüne kadarki genişleyici adımlar, Merkez Bankası'nın rezervlerinin durumu, aşırı para arzı, tüm bu hususlar ortadayken, dolar TL adil değerinin altındayken ki TCMB beklenti anketleri de açıklandığında işte bu yılın sonuna kadar 26'nın üzeri, 12 aylık beklentide 28 gibi bir beklenti vardı yanlış hatırlamıyorsam. Durum buyken siz bu seviyeden dolar getirir misiniz? Eğer Mehmet Şimşek'in geliş amacı yurt dışı fonları buraya çekmekse dolar TL'nin belirli bir seviyeye yükselmesi ve ondan sonra düşmesi gerekiyor. Bu anlamda kademeli olarak ben doların yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum. Yani yapılacak faiz artışı bence dolar TL'deki düşüşü, dolar TL'de bir düşüş sağlamaz şu aşamada, ilk aşamada. Sonrasında politika adımlarına tekrar bakılır. Mehmet Şimşek ne yapıyor? Merkez Bankası ne yapıyor? İşte Cumhurbaşkanı bu tarafta destekleyici olmaya devam ediyor mu? Gibi hususlar gündeme gelirse, belirli bir noktadan sonra enflasyonist beklentiler de aşağı gelirse eğer ve yabancı yatırımcı girişiyle birlikte kur düşmeye başlar. Ama 25, 26 hatta 28 liraları görmeden bu kur hiçbir yabancı bence Türkiye'ye gelmez. Oraları gördükten sonra gelir ve ancak yabancı yatırımcının gelişiyle birlikte kurda düşüş beklentisi yerli yatırımcıda oluşturulursa, o algı oluşursa yerli de satmaya. Bu aşamada hiçbir yerli de asgari ücretteki bu artışı da gördükten sonra diğer ücretlere de yapılacak artışı hesaba katarsanız, market fiyatlarına bakarsanız şu aşamada hiçbir yerli yatırımcı da elindeki dolarını bu seviyelerden bozdurmaz. Dolayısıyla altın gümüş tarafını da ons tarafını devre dışı bırakırsak, dolar TL bacağını değerlendirirsek yine orada ara sıra tabii ki oynaklıklar olabilir.
Hı hı.
Yükseliş trendi bir müddet daha sürebilir kanaatindeyim. Kısa vadede.
Evet. Şimdi izleyicilerimiz de özellikle çarpıcı bir faiz kulisini de paylaşmak istiyorum. Aslında bence sizin söylediğiniz de destekliyor faiz kararı konusunda. Fatih Altaylı'dan geliyor bu kulis. İktidarın dostlarına ve onların palavra kulislerine inanmayın. Kime atıfta bulunuyor? Abdülkadir Selvi'ye bu noktada da çok hızlı bir faiz artışı gerçekleşecek demişti Selvi. Fatih Altaylı ise tam tersi dengeli bir faiz artışının geleceğini söylüyor. Bunu da izleyicilerimize paylaşmış olalım. Şimdi buyurun.
17'ye çıkarılması, sonrasında diğer toplantıda bir 8 puan daha yapılması.
Hı hı.
Bu neyi sağlar? Bu dediğim senaryoyu güçlendirir. Yani 17'ye çıkarsa dolar TL'deki yükseliş sürer.
Evet.
Yani beklenti altı kaldığı için faiz artışı, o yabancı yatırımcıyı asıl buraya getirecek olan kurun yukarı gitmesi operasyonun stratejisini onaylar ve yukarı götürür.
Hı hı.
Ondan sonra ikinci toplantıda bu iş bitirilebilir.
Evet, peki. Şimdi gelelim aslında bankalara. Özellikle enflasyon muhasebesi yapan bankalarda kel göründü başlıklı bir haberimiz var. Bunu da paylaşmak istiyorum. Tabii doğal olarak uluslararası finansal raporlama standardına uymak için hiperenflasyon muhasebesi yapan bankaların karları eriyor. Özellikle İş Bankası ve Garanti Bankası'nda da bunu görüyoruz. Bankalarda durum nedir? Geçtiğimiz günlerde tabii ki de Mehmet Şimşek bir araya geldi. Hafize Gaye'nin de Gaye Erkan'ın da gelmesi bekleniyordu ama toplantı ertelendi. Bankalarla temasları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bankalarla ilk etapta temaslarda bulunmaları çok doğal. Çünkü en çok sopa yiyen kurumlar bankalar oldu şu dönemde. Bu kurun baskılanması sürecinde bir sürü düzenleme yapıldı. Aslında bunların hepsi bir sermaye kontrolü diyebiliriz. Bankalar deyip geçmeyelim. Şimdi insanlar yani sen bankaları mı savunuyorsun diyebilir. Hayır arkadaşlar, bankalar önemli. Neden? Şirketleri bankalar finanse ediyor. Türkiye'deki şirketlerin çok önemli bir bölümü banka kredileriyle faaliyetlerini sürdürüyor. Bunun yanı sıra bankaların verdikleri işte kredili mevduat hesapları, kullandırdıkları kredi kartı limitleri, oradaki taksitlendirmeler zaten zor durumda olan bireysel yatırımcıyı veya bireyleri de Türkiye'de destekleyen bir husus. Şimdi bu tarafın kesilmesi tüm piyasayı, piyasadaki harcamayı, tüketimi, nakit döngüsünü de sıkıntıya sokacak bir husustur. O yüzden bankalar üzerinde oluşturulan bu baskının kaldırılması ilk aşama olacak. Onun da sinyallerini Mehmet Şimşek'in Türkiye Bankalar Birliği ile yaptığı görüşme, ardı ardına gelen açıklamalar, işte Merkez Bankası'nın yeni başkanının evet ertelenmiş olabilir ama yapacağı görüşme son derece önemli burada. Ama bu enflasyon muhasebesi konusuna ben de bir değineyim.
Hı hı.
Şimdi ben aylardır söylüyorum. Şimdi insanlar, bankalar çok kâr etti, çok kâr etti diyordu ama bankalar aslında bakarsanız çok kâr etmiyordu. Sadece enflasyon muhasebesi uygulanmadığı için yüksek nominal karlar görünüyordu. Artı şu tehlikeye hep ben vurgu yaptım. Bunu da yabancı yatırımcının bu kadar ucuz seviyede olan Türk bankalarının hisselerini almamasından da anlayabiliriz aslında. Sağlamasını buradan da yapabiliriz. Bankalardaki batık oranları görünenin çok ötesinde bence. Yani şu an makul, kabul edilebilir rasyolarda görünüyor. Fakat Türkiye'de uzun süredir birçok firmanın, zombi firma diyebiliriz bunlara, aslında battığını ama biz bunu canlı firma olarak gördüğümüzü söyleyebilirim banka bilançosunda.
Hı hı.
Niye? Taksitlerini ödeyemiyor. Tam kanun takibe gidecek. Bir talimatla yapılandırma yapılıyor, öteleniyor. Canlı kredi gibi görünüyor. Veya şirketlerin batması bile artık Türkiye'de belirli bir süredir yasak. Çünkü batarsa ne olur? İşsizlik artar. Bu da hükümetin işi gibi gibi.
Evet.
Bu tarz durumları hesaba kattığımızda bankalarda görünen karlar gerçek karlar değil. Ve batık oranları da göründüğü kadar düşük olmayabilir. Burada net bir tablo yok. Türkiye'deki en büyük problem ne? Verilerin şeffaf olmaması. Bu da aslında yatırımcıyı, özellikle uluslararası yatırımcıyı ürküten hususlardan biridir. Bunun da altını çizmek lazım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için Sayın Şirin. Evet, kapanışa doğru gidelim. Ekonomiye dair konu başlıklarını Emre Şirin'le birlikte değerlendirdik efendim. Bizler yayında kalmayı sürdüreceğiz. Mutlu kalın.